Galatasaray'dan Mario Pasalic hamlesi. Transfer sezonu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Cimbom'un on numara transferi için birçok alternatifi listesine yazdığı biliniyor. Sarı Kırmızılıların bu pozisyon için listesine eklediği yıldızlardan biri de İtalya'dan. Atalanta'da forma giyen ve sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Mario Pasalic, Galatasaray'ın radarına takılan son isim oldu. Galatasaray, Hırvat oyuncunun menajeri ve kulübüyle görüşmelerde önemli mesafe kat etti. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan Pasalic, iki bin yirmi bir yılının sonlarında yirmi sekiz milyon euroluk değere ulaşmıştı. Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray, Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray yirmi yedi yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. iki bin yirmi üç yılında Coventry City'den Sheffield United'a on yedi nokta üç milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi. altı ve sekiz numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar yirmi iki buçuk milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise iki bin yirmi yedi yazında sona erecek. Galatasaray Milli Yıldız'la anlaştı. Galatasaray'ın üst üste iki sezonu şampiyon olarak tamamlamasında büyük katkısı bulunan Abdülkerim Bardakçı ile yeni sözleşme konusunda anlaşma sağlandı. Teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmezlerinden biri olan Abdülkerim, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun başında Konyaspor'dan transfer edilmişti. Sarı Kırmızılılar bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan yıldız stoperle iki bin yirmi sekiz yazına kadar sözleşme imzalamak istiyor. Avrupa liglerinden talipleri bulunan milli oyuncuyu kaptırmak istemeyen Cimbom, bu operasyonu kısa süre içinde tamamlayacak. Abdülkerim'in Galatasaray'dan alacağı ücretin de yetmiş milyon lira olması bekleniyor. Galatasaray'da sol bek için yeni hedef Maxim. Galatasaray'da sol bek transferinde gündeme Belçika'dan bir isim geldi. Sarı Kırmızılılar Belçika Ligi ekiplerinden Kulüp Brugge'de forma giyen yirmi dört yaşındaki sol bek Maxim de Cuyper'le görüşmelere başladı. Belçikalı yıldız adayı için kulübünün on beş milyon euroluk bir bonservis beklentisi var. Maliyeti yüksek olan genç yıldız adayıyla Fiorentina ve West Ham United'da ilgileniyor.
Belçika basınında yer alan haberlerde Sarı Kırmızılıların Maxim de Cuyper transferinde önemli yol aldığı ve oyuncuyu büyük oranda ikna ettiği yazıldı. Kulübüyle iki bin yirmi sekiz yazına kadar sözleşmesi bulunan de Cuyper'in güncel piyasa değeri ise on iki milyon euro. İlkay Gündoğan Galatasaray yolunda. Galatasaray Barcelona'dan ayrıldıktan sonra büyük başarılar yakaladığı Manchester City'ye geri dönen İlkay Gündoğan'ı transfer etmek için devreye girdi. Galatasaraylı olan ve sarı kırmızılı formayı giymek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olan tecrübeli yıldız, iki bin yirmi beş yazında İstanbul'a gelmeye hazırlanıyor. İngiliz basınına göre Galatasaray bu transferi bitirmek için son derece kararlı. Ayrıca yetenekli orta saha için herhangi bir bonservis bedeli de ödenmeyecek. Sezon sonunda takımdan ayrılacak olan Mertens'in yerine takıma katılması beklenen yıldız isimle iki yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya varıldı. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan İlkay Gündoğan, Almanya milli takımıyla seksen iki maçta boy gösterdi. Bu maçlarda on dokuzda gol atan yetenekli oyuncunun kariyerinde beş Premier Lig ve bir Bundesliga şampiyonluğunun yanı sıra bir de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Galatasaray'da Alex Sandro gelişmesi. Transfer çalışmalarını sürdüren ve bu doğrultuda önemli isimlerle görüşmelerde bulunan Galatasaray, özellikle Şampiyonlar Ligi hedefi için savunmasını güçlendirmekte kararlı. Davinson Sanchez'in yanına üst seviye bir stoper takviyesi yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Lille forması giyen Alex Sandro'yu gündemine aldı. Portekiz ekibi Chaves'te gösterdiği başarılı performans sonrasında iki bin yirmi iki yazında Fransa Ligi'ne transfer olan yirmi beş yaşındaki futbolcu, istikrarlı oyunuyla burada da dikkat çekmeyi başardı. bir doksan birlik boyuyla tam bir hava topu canavarı olan Brezilyalı stoper için dokuz milyon euroluk bonservis bedelini gözden çıkaran Galatasaray, oyuncuyu da Devler Ligi kartıyla ikna edecek. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Alex Sandro'nun takımıyla iki bin yirmi sekiz yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray'da Eren Dinkçi sesleri. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray flash bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de Galatasaray'ın gündemine gelen genç futbolcu renklerine bağlamak için Freiburg'la görüşmelere başlayan Cimbom, Eren Dinkçi'yi ikna etmiş durumda.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un çok yönlü oyunundan etkilendiği Eren, Sarı Kırmızılılara yeşil ışık yaktı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun başında Werder Bremen'den beş milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Freiburg'a transfer olan yirmi üç yaşındaki sağ kanat oyuncusu Alman ekibinde düzenli olarak forma giyiyor. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Eren Dinkçi sağ kanat pozisyonunun yanı sıra forvet arkası ve santrafor olarak da forma giyebiliyor. Muslera'nın yerine Zetterer hamlesi. Galatasaray kaleci transferi için çalışmalarını sürdürüyor. Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda önemli takviyeler yapmayı planlayan Sarı Kırmızılılar, kaleci transferini önceliklerinden biri olarak belirledi. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Fernando Muslera ile yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray, kaleci arayışlarını hızlandırdı. Alman basınından Sky D'nin haberine göre Galatasaray, Werder Bremen'in file bekçisi Michael Zetterer'i transfer listesinin ilk sıralarına aldı. Haberde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun başında Manchester City'nin de Zetterer'i transfer etmek istediği belirtilirken Bundesliga ekibinin deneyimli kaleciyi satış listesine koyduğu ifade edildi. Galatasaray'ın ise ilk görüşmelerde yirmi dokuz yaşındaki kaleciyle prensip anlaşmasına vardığı öne sürüldü. Güncel piyasa değeri dört buçuk milyon euro olan Zetterer'in Werder Bremen'le olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yazında sona erecek. Galatasaray'a Tyrick Mitchell müjdesi. Son yıllarda yapılan sol bek transferlerinden istediği katkıyı alamayan Galatasaray, o bölgeye artık nokta atışı bir transfer yapmanın planlarını kuruyor.